Lender danışmanlığı apayrı bir konu olduğu için bir ara vermek istedim. Şimdi ondan bahseden şimdi bir gayrimenkul, yani real estate agent'lar var burada.
Evet. Yok.
Bir de lender danışmanlığı yapan ofis.
Lender ofis değil, lender ofisleri var.
Aha.
Bunlar kredi sağlayan firmalar. Bankalarla olan ilişkileri sağlıyorlar. Burada Türkiye'den yani yabancı yatırımcının ürün almasıyla ilgili bir sıkıntı yok. yüzde yirmi beş peşinat verdiğinizde eee, üstüne otuz yıl kredi alabiliyorsunuz. Eee, buyurun.
Çok özür dilerim. bir milyon dolarlık bir yatırımdan örnek verelim. iki yüz elli bin dolar bir finansman olacak, peşinatı olacak.
yüz elli bin dolar peşinat veriyorsunuz. Evet.
Sonrasında otuz yıl.
İşte tabii otuz yıl. İşte şöyle oluyor. Aslında direkt iki yüz elli bin doları da vermiyorsunuz. Bir ürün seçiyorsunuz. Bu ürün evet size uygun. Bunu, bu evi beğendiniz. Bunun için bir yüzde, bir yüzde beş ila yüzde on arası bir kapora talep ediyorlar.
Hı hı.
Bunu yatırıyorsunuz. Ondan sonra sizden bununla ilgili o yüzde yirmi beşi tamamlamanız için bir süre veriyorlar. Sizin bir takım evraklarınızı, finansal geçmişinizi istiyorlar.
Bir ay, bir buçuk ay gibi süre mi?
Ee, yok, bir ay, bir buçuk ay değil, bir on on beş gün sürer bu.
Tamam.
Ondan sonra teklifinizin kabul edilmesi bekleniyor. Burada bizim Türkiye'deki gibi hızlı olmuyor bu işler. O teklif kabul edildikten sonra size yüzde onu tamamlayın. Ee, yani iki yüz elli bin dolara yüzde yirmi beşi tamamlayın diye söylüyorlar.
Aha.
Siz bunu tamamlıyorsunuz. Ondan sonra süreç başlıyor. Kapanış süreci. otuz ila kırk beş gündür minimum. otuz günden önce kimse kapatamaz bunu. Hiçbir e, real estate'de kapatmak, kapatamaz. Birçok evrak senaryosu var. Buradaki sizin acentanız, yani kimse burada sizin emlak firmanız, o bütün operasyonu yönetiyor. Tapu gününe kadar. Tapu gününde sizin kredibilitenizi sağlıyor. Bütün kredi operasyonunuzu yazıyor, operasyonunuzu tamamlıyor. O arada hep sizinle irtibat halinde. Unutmayın, burada parayı hiçbir zaman ne bir real estate firmasına ne bir lender firmasına hiçbir şekilde birisine ödemiyorsunuz.
Hmm.
Siz burada muhakkak, tabii,
Bir şey soracağım, çok özür dilerim. Belki de mesela insanların projeden ev almasının çok önemli bir şey söyledin. Bu da etkisi olabilir.
tabii.
Yani belki de parayı hani ödeme yapacak ve kime ödeyeceğine bir güven duymuyor. Kime ödüyor peki?
Burada parayı devletin yok, hayır.
Mülk sahibine ödemiyor yani.
Burada devletin belirlediği mülk sahibiyle alıcı ve satıcı hiçbir zaman bir araya gelmiyor. Bunu unutmayın. Burada satış günü de bir araya gelmiyor.
Satış günü de mi? Bir hayırlı olsun kahvesi falan olmuyor mu?
Hayırlı olsun kahvesi falan olmuyor burada peki. <laughs> Aldığınızı pek, pek onların sadece ismini görüyorsunuz.
Aha.
Şöyle, e, burada devletin belirlediği total escrow diye e, escrow'lar var. Yani avukatlık ofisleri var.
Aha.
Sizin teminat yatırdığınız paranın garantörü. O satış günü bitene kadar o parayı ne alıcıya, ne satıcıya, ne de emlakçıya verir. Hiç kimseye vermez.
Okey.
Siz buraya iki yüz elli bin dolar para mı yatırdınız? O ne zaman kapanış yapılırsa kapanış günü o parayı alıcıya teslim eder, satıcıya, sizin namınıza.
Tamam.
Sistem bunun üzerine kurulu.
Sonra kredi aylık aylık ödemede başladı kredi ödemeleri.
Para hiçbir şekilde bir yere gitmez. Tabii aylık ödeme başlıyor. Burada aylık ödeme, ya burada genelde şöyle bir durum var. İyi bir planlamayla iyi bir yer alabilirseniz kiraladığınız ev sizin kredinizi fazlasıyla öder durumlar var.
Hah, şimdi çok önemli. Bu arada ikinci el almak, yani proje haricinde ikinci el almanın e, böyle bir avantajı var.
Tabii. Avantajları çok. Tabii.
Dolayısıyla aylık kira gelirine e, paralel bir şey hedeflenebilir.
Burada birçok arkadaşımız var bunu yapan. Türk arkadaşlar, Türk yatırımcıların en çok yaptığı iş bu. Ee, İyi kira getirisi olan yerlerden ev alıp onları kiraya verip hem kontratta e, kirayla mortgage'ını ödemek hem üstüne gelir sağlayabildiğiniz evler de var.
Evet, evet.
E, projelerden aldığınız evlerde bunları sağlamanız mümkün değil.
Tabii bir de evet.
Projelerde firmaya bağlısınız. Firmanın bitirmesini beklemek zorundasınız. Ondan sonra bununla ilgili rant sağlayabilirsiniz.
Çok önemli.
Ama o pazarda gördüğünüz gibi çok çeşitli mülk var.
Evet. Çok, çok.
Yani bugün Miami'de on milyon dolara da bir artı bir alabilirsiniz. bir milyon dolara da alabilirsiniz.
Evet, evet.
beş yüz altı yüz bin dolara da alabilirsiniz.
Ya bir de şöyle bir durum var tabii. Yani biz sonuçta hani bu genel bütün dünya için, e, geçerli bir şey.
Tabii.
Hani arz talep dengesiyle dönüyor.
Kesinlikle öyle.
Şimdi bu kadar a-, arzın çok fazla olduğu yerde hani talep, evet Miami bölgesinde genel olarak çok talep var. Bütün dünyadaki, bütün ülkelerden talep var.
Maalesef. Evet.
E, ama bir yerde de arzın fazla olduğu yerde tabii fiyatlar bu sefer ne oluyor?
Tabii yükseliyor.
Yükseliyor bir taraftan ama arz fazlaysa da o zaman o rekabet içerisinde de yok olabiliyorsun.
Ve rekabet çoğaldığı için de yok oluyor. Doğru.
Ee, dolayısıyla bu da çok önemli. Yani hep, hep söylediğim şeyler. Ya ben de mesela arzın çok kısıtlı olduğu bir bölgede iş yapıyorum. Biliyorsun Boğaz'da. Biz her zaman talebi olan bir bölgedeyiz.
Evet.
Şimdi burada da yani şu an mesela bu Woodfield'dan biz bu çekimi yapıyoruz. Bununla ilgili dün bir video paylaşmıştım.
Evet.
Ee, bu lender yani krediyle ev sahibi olunması konusu şu avantajı var ilave. Ee, kredi onu kar-, şey, kira onu karşılıyor. Bir ikincisi bu arada siz mülkü satabilirsiniz.
Tabii mülkü satabilirsiniz.
Yani o satışınızı engel...
Sorun yok. <clears throat> Satışa engel değil.
O ne oluyor peki? Kredi direkt devir, devir mi oluyor yoksa?
Burada kredi devri yok. Kredi aynı gün kapanış gününde yine aynı şekilde tapu satışı yapılırken siz hiç bankayla falan hiçbir şekilde muhatap olmuyorsunuz. Yine emlakçı bütün operasyonu hallediyor.
Aha.
Sattınız. Satışla ilgili siz tam tersi bu sefer alıcı değil satıcı taraftasınız.
Tamam.
Kaporanızı aldınız. Operasyon tamam. Ee, kapanış günü banka bankayı diğer hangi banka veriyorsa kredi o banka o bankayı kapatıyor. Siz hiçbir sadece imza atıyorsunuz. Kimse kimseye burada bir dolar bile para verişmiyor, vermiyor yani. Ne siz bana ne ben size ne emlakçıya. Bütün operasyon vergi dahil, e, bütün kapanış dahil, buranın H O A borcu dahil.
Her şey çok şey.
Hepsi tapuda bitmiş.
Hava borcu dediğimiz aidat mı?
Aidat borcu diyelim ki bizim bu aylık aidat borcumuz var, sattık size.
Hı hı.
O aidat borcu dahi orada yani sitenin tüm alacağı da dahil hepsi o son gün tapuda imzaladığınız evrakta.
Evet. Evet.
Herkesin parası orada ödenmiş oluyor.
Ben bu arada Bülent'in yani hem oturum bir de yatırım için aldığı birkaç mülk var. Onlara baktığımda zaten şey inanamadım. O kadar şeffaf ki her şey.
Tabii.
Bütün öncesinde Bülent üç sene, beş sene veya on beş sene önce kim ne kadar almışsa bütün o fiyat bilgisine ulaşabiliyorsunuz.
İstediğiniz alacağınız evin geçmişini kendiniz bizdeki hani diğer e, şimdi direkt şey olmasın e, alım satım siteleri gibi buradaki herhangi bir alım sitesine girdiğinizde orada tüm bilgileri ne zaman hangi tarihte inşaat yapılmış, o tarihten bugüne kadar ne kadar vergisi ödenmiş, neler olmuş, kaç yılında satılmış, otuz yıl geçmişe kadar hepsini tek tek görebilirsiniz.
Çok şeffaf. Hani iskan var mı Bülent Bey?
İskan, <laughs> iskan, iskan var, İskan var, iskan var.
Yani biz de çok <laughs> karşılaştığımız sorularda. Burada herhangi bir şeyde bir gayri yasal bir şey yok.
Evet.
Peki şimdi bu yaşam için yani tercih edilecek yerler var. Biz biraz daha yatırım konuştuk.
Evet.
E, ama yatırım için E iki, E iki dedikleri şeye Nasıl başvurular oluyor?
E iki vize.
Orada o da ayrı bir proses ama özellikle dikkat edilmesi gereken, yani E iki vizesi için dikkat edilmesi gereken çok böyle başlı birkaç şey söyler misin?
Burada evet. Ya her işin şöyle E iki vizesi veya yatırım vizesiyle buraya gelmek kolay gibi gözükür ama çok da bundan dolayı dolandırılan Türk vatandaşlarımız var, Türk insanlarımız var. Burada E iki vizesi alacağınız firmanın köklü bir firma olması, franchise sistemine haiz olması. Çünkü size illa bir shop, bir dükkan, bir şey verecek bir işletme.
Aha.
İşletmenin nerede olduğu, bu işletmeyi işletmekle yükümlüsünüz. Bunun iyi getirisi olup olmadığı, üç dört yıl öncesine kadar bütün geçmiş muhasebe kayıtlarını talep edebiliyorsunuz.
Hmm.
Bunlara çok dikkat edilmesi gerekir. Tabii önemli firmalarla bunları yapın.
Önemli tabii.
Çünkü o verdiğiniz paralar hani ucuz, ya yüz elli bin dolar yatırdım. Ya yüz elli bin dolara öyle firmalarda da var. yüz elli iki yüz bin dolar. Yani, e, tam ucuz etin yanisi olmasın. O paraları yanan çok insan tanıdım ben burada kısa zamanda.
Bu arada yüz elli bin dolar ciddi bir para yani, yazık ya.
Çok insan, tabii çok, çok insan gördük bu şekilde.
Yani.
Onun için bir seçtiğiniz avukatlık ofisinin bu konuda çok uzman olması, sizin business planınızı hazırlayacak insanın çok bu işte uzman olması, ee, seçtiğiniz firmanın da bu konuda uzman olması gerekir.
Hı hı.
Yani mümkün mertebe bunları buradaki, e, iyi yapmış insanlarla, iyi yapmış firmalarla irtibat sağlamak lazım. Ee, dikkatli, doğru kişi, dikkat etmek lazım.
Her zaman doğru kişiye çalışmak. Nasıl benimle çalışıyorsunuz Boğaz hattında doğru kişi, burada da Amerika'da da doğru kişi.
Tabii. Aynen, doğru kişi.
Yani her Amerikalı da, e, çok doğru dürüst çalışmayabiliyor. O yüzden gerçekten, e, firma seçimini iyi yapmak lazım.
Tabii.
Bu böyle bizim işte, e, arkadaşın, ahbabın, eniştenin tanıdığıyla olmuyor.
Tabii.
Bu gerçekten profesyonel. O konuda önerecek firma ve avukatlık bir şey varsa senden yardımcı ol.
Var. Hepsini ben size tabii yardım, tabii ben yani kim nasıl bir yardım talep ediyorsa biz size bunların hepsini bilgilendirme olarak verebiliriz.
Tamam, şahane.
Sizinle irtibata geçebilirler.
Tamam.
Ee, E iki vizesi özellikle çok, e, nasıl diyeyim, çalıştığınız avukatlık, bir iki tane avukatlık ofisi var bu işte uzman. E, belli firmalar var. Bunlarla ilgili çalışırlarsa E iki vizesi almalarıyla ilgili sıkıntı yok. Çünkü biz de o şekilde aldık ama gittiğimizde konsolosluğa, A, X, şimdi isim vermemiş olayım.
Sıkıntı yok. Evet.
Bu firmayla yanımızda oturan bir arkadaş tamamen o da E iki vizesi başvuruyor.
Hı hı. Evet.
Bu firmayla siz kesinlikle geçersiniz. Yani E ikisi red almamış avukatlık ofisleri var.
İşte çok önemli.
Business planını, e, bu işi çok iyi bilen, Amerikan konsolosluğu tecrübeli, zamanında oralarda çalışmış insanlar var.
Yani iyisiyle çalışmak her Hı. Hı. Hı.
Bunlarla çalıştığınızda sizin projenizi, e, gerekli şekilde yapıyorlar. Zaten çalışacağınız firmayı, seçtiğiniz firmayı eğer beğenmiyorlarsa zaten biz size E iki vizesi için çalışma yapamayız diye direkt söylerler.
Dolayısıyla sizin E iki vizesi alıp almamanız o çalıştığınız firmayla çok ilişki.
Tabii, tabii.
Yani sadece orada evrağı eksik yapması değil, firmanın da orada bir kayıtları oluyor.
Aynen, aynen. Firmanın evrak gücünün ve firmanın background'unun çok önemli olmuş olması lazım.
Her şey çıkıyor.
O olmadığı sürece size E iki vizesini o avukatlık ofisleri de kabul etmiyor zaten. Ben bu dosyayla çalışamam deyip teşekkür ediyorlar.
Tamam, o konuda çok önemli, dikkat edin.
Önemli, önemli.
Bir de şimdi yaşam ve yatırım için iki tane ülke, onlardan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Bir ara verelim, sonra ona devam edelim. Ha.